Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, değerli büyüklerim, değerli gençler. 11 ayın sultanı, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan Ramazan ayında bizi kavuşturan Rabbime hamdü senalar olsun. Hepinizi bu zorlu ama yine de bereketli günlerde Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbim sohbetimizi, konuşmamızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Kendi uğruna konuşan, kendi uğruna dinleyen, konuştuklarıyla ve dinledikleriyle amel eden kullarından eylesin inşallah. Konu başlığı olarak bize Ramazan'da yapmamız gerekenlerle ilgili bir konu verildi. Fakat ben bugün yapmamız gerekenlerden ziyade yapmamamız gerekene vurgu yapmak istiyorum. Çünkü yapmamız gerekeni hepimiz hemen hemen biliyoruz. Sohbetlerden, videolardan, işte kitaplardan, camiye gittiğimiz dönemde derslerden bunları hep dinledik. Ramazan'da yapmamız gerekenleri, nerelere dikkat etmemiz gerekenleri. Ben kısaca yapmamamız gerekene vurgu yapmak istiyorum. O da şu: İnsanoğlu rahatlığa çok çabuk alışıyor. Çok çabuk rahatlığa düşebiliyoruz. Şu an bu kısıtlamalardan dolayı camilerimize gidemiyoruz. Normal şartlarda dolu dolu geçen Ramazan ayımız bu sene biraz hüzünlü geçiyor. Camiye gidemiyoruz, cemaat olamıyoruz, toplu iftarlarımız olmuyor. Aile arasında bile iftar yapmakta sıkıntı çekiyoruz bu dönemde. Herkes kendi evinde. Bu da Müslümanlara bu Ramazan'ın feyzini, bereketini tam manasıyla yaşamakta biraz sıkıntı veriyor. Sıkıntıyla beraber bu hal bazılarımızı da rahatlığa düşürebiliyor. Yani oh, cami yok, cemaat yok. Akşam evde teravihi ben hemen 8 rekat kılarım, biter. Hemen yani bir rahatlık, bir gevşeme söz konusu olabiliyor maalesef. Çünkü insanoğlu çok çabuk rahatlığa ve gevşekliğe düşebiliyor. İşte bu hal, yani bu camiye gidemememiz, işte cemaat olamamamız, toplu iftarlara katılamamamız bizi rahatlığa düşürmesin, bizi gevşekliğe düşürmesin. Bu rahatlığa düşmemek için zaten Ramazan ayında yapmamız gerekenleri işte namazlarımızı titiz bir şekilde, şuurlu bir şekilde kılacağız. Evde çocuklarımız var ise çocuklarımızla cemaat olmaya, eşimizle cemaat olmaya gayret gösterelim. Kardeşlerimizle cemaat olmaya gayret gösterelim. Velilerimizle cemaat olmaya gayret gösterelim. Namazlarımızı mümkün mertebe cemaatle kılmaya gayret edelim.
Mukabelemizi ihmal etmeyelim. Çeşitli kanallarda mukabeleler yayınlanıyor. Onları takip edelim. Kendimiz işte Kur'an dinledik bize bu yeter, bunu demeyelim. Kur'an'ımızı kendimiz muhakkak her gün Kur'an'la buluşalım. Ramazan ayı demek, Kur'an ayı demek. Kur'an'la muhakkak buluşmamız lazım. Kitaplarımızla buluşmamız lazım. Yani Ramazan ayı boyunca kendimizi hiçbir rahatlığa düşürmeden ilmi ve kendi şahsi çalışmalarımıza ve ilmi artışlarımıza devam etmemiz lazım. Ramazan ayını bir kamp gibi düşünelim. Futbol kampı nasıl? Futbolcular veya Dünya Kupası olmadan önce, Avrupa Kupası olmadan önce büyük takımlar ne yapıyor? 3 hafta, 4 hafta, 5 hafta bir kampa gidiyorlar. O kampta kendilerini asıl sonrası daha çetin olan bir turnuva için hazırlıyorlar. Bize Ramazan biraz zor gibi gelebilir bazılarımıza. Halbuki öyle değil. Biz kendimizi Ramazan'dan sonrası için hazırlamamız lazım. Asıl Ramazan, Ramazan'dan sonra başlıyor. Onu hiç unutmamamız lazım. Yani Ramazan getirdi, bayram götürdü olmaması lazım hayatımız. Ramazan'da Müslümanlığımızın, kendi şuurumuzun farkına varmamız lazım. Kendimizle tekrar buluşmamız lazım. Rabbimizle buluşmamız lazım. Kur'an'la buluşmamız lazım. Peygamberimizle buluşmamız lazım. Ramazan'dan sonra da bu halimizi daha iyi bir Müslüman olabilmemiz için değerlendirmemiz lazım. Aynı bir futbol kampı gibi, büyük turnuvaya hazırlık kampı gibi bu hazırlığımızı bu şekilde yapmamız lazım. Eğer böyle yapmaz isek, eğer böyle olmazsa, başında söylediğim gibi bu cami olmaması, camiye gidemememiz, işte cemaate gidemememiz, toplu iftarların olmaması bizi rahatlığa düşürürse, bizi gevşekliğe düşürürse, kendimizi ihmal edersek, ilmi çalışmalarımızı ihmal edersek, ibadetlerimizi ihmal edersek, cami çalışmalarımızı veya eş, dost, akraba arama, telefonla hal hatır sorma gibi bu Müslümanın özellikleri olması gereken özelliklerimizi bu gevşeklikten dolayı kaybedersek Allah Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Kerim'inde bununla ilgili bir uyarı yapmakta. Ben de sohbetimi, konunun bütünlüğünü bu ayetle birlikte bitirmek ve toparlamak istiyorum inşallah. Haşr suresinin 19. ayetinde Allah Celle Celaluhu bize Allah'ı unutan, yani onun dinini hiç umursamayan, Allah'ı unutan kelimesinin ayetinin altına bir çizgi çekmek istiyorum. Allah Celle Celaluhu bize burada Allah'ı unutan diyor. Yani Allah'ı bilmeyen veya inanmayandan bahsetmiyor Allah Celle Celaluhu. Allah'ı unutan, yani onun dinini hiç umursamayan ve bu yüzden de Allah'ın da kendi kurtuluşları için ahiret hazırlığı yapmayı kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayın.
Yani Allah'ı unutan, onun dinini hiçe sayan, umursamayanlar gibi olmayın. Eğer böyle olursanız Allah da size kendi kurtuluşunuz için yapmanız gereken hizmetleri size unutturur. Yani sizi kendi kendinize unutturur. Eğer biz Allah'ı unutursak Allah da bize hayır işlerinde olmayı, Allah da bize biz olmayı unutturuyor. Yani burada tekrar vurgu yapmak istiyorum. Bilmeyen veya inanmayana demiyor Allah, unutanı diyor. Yani biliyor, inanıyor ama dünya işlerine kapılmış, dünya rahatlığına, dünya süsüne kapılmış. Bu oh camiler kapalı, gidemiyoruz, rahatız bu sefer. O öyle toplu toplu iftarlar yok, misafirlikler yok, bu sefer rahatız diye gevşekliğe düşenleri uyarıyor Allah Celle Celaluhu. Unutma, eğer unutursan Allah da sana kendini unutur. Hayır işlerini unutturur ve hayır işlerinde nasıl yapman gereken, nasıl olman gereken her şeyi unutturur sana Allah muhafaza. Ayetin devamında işte bu yüzden onlar doğru yoldan çıkmış olan kimselerdir diyor. Yani eğer Allah'ı unutursak Allah da bize kendimizi unutturur. Dolayısıyla yoldan çıkmamıza sebep olur Allah muhafaza. Hemen Haşr suresinin 20. ayetinde de, yani ayetin devamında Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ahirette sorumluluğunu unutarak yaşayan cehennem ehliyle sorumluluğunun bilincinde yaşayan cennet ehli elbette bir olamaz. Yani Allah'ı unutanla Allah'ı unutmayan, o bilinçli olanla bilincini kaybetmiş olan kişiler bir olamaz. Kurtuluşa erenler ancak bu sorumluluğun farkında olanlardır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Yani Ramazan'da yapmamız gerekenlerden ziyade yapmamamız gereken önemli bizim için. O da ne? Allah'ı unutmamak. İşte Allah'ı unutmamak için de Ramazan'da yapmamız gerekenler tekrar devreye giriyor. Az önce de söylediğimiz gibi tekrara gerek yok. Şuurlu bir şekilde namazlarımıza, Kur'an'ımıza dikkat edeceğiz. Allah'la Celle Celaluhu, Kur'an-ı Kerim'le, Peygamberimizle buluşmaya gayret edeceğiz. Kendimizle buluşmaya gayret edeceğiz. Ailemizle buluşmaya gayret edeceğiz. Bu evde olduğumuz süreyi olabildiğince fırsata çevirerek en iyi bir şekilde bu kampımızı, Ramazan kampımızı, Ramazan okulumuzu bu şekilde en iyi şekilde değerlendirip Ramazan'dan sonraki hayatımıza hazırlık seviyesine getirmemiz gerekiyor inşallah. Rabbim kendini unutanlardan değil, kendini daima hatırlayan, kendine bakıldığında da Allah'ı hatırlatan, peygamberi hatırlatan, İslam'ı hatırlatan, güzelliği hatırlatan kullarından eylesin bizleri inşallah. En hayırlı şekilde Ramazan'ı değerlendirip Bütün günahlarından affolmuş bir şekilde bayrama kavuşmayı Rabbim bizlere nasip etsin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.